Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa suresi 136. ayet-i kerimeden. Ya eyyühellezîne âmenû âminû billâhi ve rasûlihi vel kitâbillezî nezzele alâ rasûlihi vel kitâbillezî nezzele min qablu ve men yekfur billâhi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaplara iman edin. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar ederse, derin bir sapıklığa düşmüş olur. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû sümme keferû sümme âmenû sümme keferû sümme izdâdû küfran lem yekunillâhu liyaghfira lehum ve lâ liyehdiyehum sebîlâ. Ya Rabbi sen muhafaza eyle bizleri. İman edip sonra inkar eden, sonra inanıp tekrar tekrar inkar eden, sonra inkarında ileri gidenler var ya, Allah onları bağışlayacak da değildir. Doğru yola iletecek de değildir. Nisa suresi 137. ayet-i kerime. Beşşiril münâfikîne bi'enne lehum azâben elîmâ. Münafıklara kendileri için elem dolu bir azap olduğunu müjdele. اَلَّذ۪ينَ يَتَّخِذُونَ الْكَافِرِينَ اَوْلِيَاءَ مِنْ دُونِ الْمُؤْمِنِينَ أَيَبْتَغُونَ عِنْدَهُمُ الْعِزَّةَ فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Onlar müminleri bırakıp kafirleri dost edinen kimselerdir. Onların yanında izzet ve şeref mi arıyorlar? Halbuki bütün izzet ve şeref Allah'a aittir.
وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللّٰهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا. Oysa Allah size kitapta, Kur'an-ı Hakim'inde Allah'ın ayetlerini inkar edildiğini ve onlarla, ayet-i kerimelerle, ayeti anlatanlarla, ayeti konuşup vaaz edenlerle, hocalarla alay edildiğini işittiğiniz zaman başka bir söze geçmedikleri müddetçe onlarla oturmayın. Aksi halde siz de onlar gibi olursunuz diye hüküm indirmiştir. Şüphesiz Allah münafıkların ve kafirlerin hepsini cehennemde toplayacaktır. Kişi sevdiğiyle beraber o zaman Allah'ın emrine uyalım. اَلَّذ۪ينَ يَتَرَبَّصُونَ بِكُمْ فَاِنْ كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِنَ اللّٰهِ قَالُوا أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ وَاِنْ كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْوِذْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَاللّٰهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَنْ يَجْعَلَ اللّٰهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَب۪يلًا. Onlar sizi gözetleyip duran kimselerdir. Eğer Allah tarafından size bir fetih, yani bir zafer, bir ilim, bir mevki, bir güzellik, bir huzur, bir saadet, Allah'ın lütfu keremi, bir hikmet, bir evliyalık, bir mükemmellik nasip olursa, biz sizinle beraber değil miydik derler. Şayet kafirlerin zaferden bir payı olursa, size üstünlük sağlayıp sizi müminlerden korumadık mı derler. Allah kıyamet günü aranızda hükmünü verecektir. Allah müminlerin aleyhine kafirlere hiçbir yol vermeyecektir. Allah'ım sana sığınırım ya Rabbi.
İnnel münâfiqîne yukhâdi'ûnallâhe ve huve khâdi'uhum ve izâ qâmû ilâs-salâti qâmû küsâlâ yurâûnen-nâse ve lâ yezkurûnallâhe illâ qalîlâ. Münafıklar Allah'ı aldatmaya çalışırlar. Allah da onların bu çabalarını başlarına geçirir. Onlar namaza kalktıkları zaman üşene üşene, tembel tembel kalkarlar. İnsanlara gösteriş yaparlar ve Allah'ı pek az hatırlarlar, anarlar. مُذَبْذَب۪ينَ بَيْنَ ذَٰلِكَ لَا اِلَٰهَ هَٰؤُلَاءِ وَلَا اِلَٰهَ هَٰؤُلَاءِ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَب۪يلًا. Onlar küfür ile iman arasında bocalayıp dururlar. Bir o yana bir bu yana gider gelirler. Ne bunlara, müminlere, Müslümanlara, şuurlu mücahitlere, ne de şunlara, kafirlere, zalimlere bağlanırlar. Allah kimi saptırırsa ona asla bir çıkar yol bulamazsın. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tettehizul kâfirîne evliyâe min dûnil mu'minîne turidûne en tec'alû lillâhi aleykum sultânen mübînâ. Ey iman edenler! Müminleri bırakıp da kafirleri dost edinmeyin. Kendi aleyhinize Allah'a apaçık bir delil mi vermek istiyorsunuz? İman edenler, iman edenler, kendinize gelin, Kur'an'a göre iman edin. Kafanızda tasarladığınız din değil, Allah'ın bu Kur'an'ı hakiminde emrettiğidir din. İnnet dîne indallâhil İslam. Hüküm ancak böyle açık fıkıhla, ayetle olur. Birilerinin kerameti, birilerinin rüyası, birilerinin parası, birilerinin şusu, busu, bilmem nesi sizi Kur'an'dan uzaklaştırmasın, kendine bağlamasın. Aman Allah'ım sana sığınırım ya Rabbi.
İnnel münâfiqîne fi'd-derkil esfeli minen-nâr ve len tecide lehum nasîrâ. Şüphesiz ki münafıklar cehennem ateşinin en aşağı tabakasındadırlar. Onlar hiçbir yardımcı da bulamazlar. Onlara hiçbir yardımcı da bulamazsın. Ne şefaatçi, ne yardımcı, ne arkadaş, ne dost, ne akraba, evlat, hiç kimse, hiç kimse kimseye yardım edemeyeceği bir zamanda onlara Allah da yardım etmeyeceğine göre daha kim yardım edebilir ki? İllellezîne tâbû ve eslahû ve i'tesemû billâhi ve ahlesû dînehum lillâhi feulâike ma'al mu'minîne ve sevfe yu'tillâhul mu'minîne ecren azîmâ. Ancak tövbe edenler, bütün günahından, isyanından, münafıklığından tövbe edenler, kul hakkına girmişse gidip o kuldan tövbe, özür dileyip hakkını helal ettirenler, çaldığını geri verip helallik alanlar, dedikodu gıybetini yaptığından her türlü, her türlü tövbeyi dört dört tam yapanlar, ancak ve ancak tövbe edenler, tövbe, bir daha yapmamak şartıyla ve durumlarını düzeltenler, eski kötü günlerine, küfürlü, fasıklı, münafıklı, zalim günlerine dönmemek üzere kesin bir şekilde kendi durumlarını düzeltenler, Allah'ın kitabında bütün emirleri okuyup öğrenip ve Allah'ın kitabına sarılanlar ve dinlerini Allah'a has kılanlar, Allah'a dinini has kılmak, Allah'tan başka hiç kimsenin sözü, işi, fiili, sünneti, hali, hareketi asla ve asla geçersiz olmalı ki sadece Kur'an'ı, Kur'an ahlakıyla bize yol gösteren iki cihan serveri Habibi Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünneti ve ona tam uyan, kendinden bir şey katmayan alimlerimizi, ecdadımızı, cumhur ulemayı örnek alarak bir şekilde yaşayanlar, yani dini Allah'a has kılanlar müstesnadır. Bunlar müminlerle beraberdirler. Müminler tam sapasağlam, şeksiz şüphesiz iman etmiş, kararlı, vakarlı, Ne yaparsan yap, hangi işi teklif edersen et, iman terazisinde tartar, uymuyorsa atar. Allah için ölür, Allah için öldürür. Yolu belli, izi belli. Yolu Resulullah'ın yolu. Kur'an ahlakı. Evet. Önceki münafıklık ve kafirliklerinden vazgeçip tamamen kendi durumunu düzeltenler, Allah'ın kitabına sarılanlar, dillerini Allah'a has kılanlar, o önceki münafıklık hallerinden ve onların azaplarından müstesna olarak bunlar müminlerle beraberdirler. Allah müminlere büyük bir mükafat verecektir. Kim istemez bu güzel Allah'ın vereceği mükafatı? Kim bu mükafatı dünyaya tercih ediyormuş? مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ اِنْ شَكَرْتُمْ وَآمَنْتُمْ وَكَانَ اللّٰهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. Eğer şükreder ve iman ederseniz Allah size niye azap etsin ki? Allah şükrün karşılığını verendir. Hakkıyla bilendir. Eğer siz Allah'ın nimetlerine, Allah'ın üzerinizdeki nimetlerini saymakla sayabilir miyiz? Bu nimetlere şükredeceğiz. Şükrederseniz ve iman ederseniz ve bütün Allah'ın emirlerine iman, sadakat, samimiyetle herhangi bir aksaklığa, teklemeye, irtidata, fitneye, katıp karıştırmaya, fesatlığa izin vermeden, düşmeden, sapıtmadan eğer iman ederseniz ve imanınızı amelinizle güçlendirip yaşarsanız Allah size niye azap etsin? Allah kullarına rahmet ve merhamet hazırlamış, cennet hazırlamış, peygamberini göndermiş, Kur'an göndermiş, vahiy göndermiş. Sen buna uydun da Allah sana zulüm mü etti? Allah şükredenlerin mükafatlarını verici ve yaptıklarını bilicidir. La yuhibbullahu l-cehre bis-su'i minel kavli illa men zulime ve kânallahu semi'an alîmâ. Ve nihayet Nisa suresi 148. ayete geldik.
Bu ayet-i kerimede de Allah Celle Celaluhu zulme uğrayanın iftiradır, kıtaldır, eziyettir, herhangi bir şekilde dinine saldırıdır. Kur'an'a, İslam'a, çocuğuna, evine, malına, mülküne, bütün değerlerine, vatanına, bayrağına, sancağına eğer bu şekilde saldırıp zulüm ediliyorsa bunu dile getirmesi izin verilmişler içerisindedir. Bunu dile getirir, anlatır derdini her halükarda. Açlığını, sıkıntısını, bütün aziyetini, bütün yoksulluğunu, bütün darlığını işin ehline anlatır. Başına gelen sıkıntıyı çeker anlatır. Bunun dışında çirkin sözün açıklanmasını sevmez. Bunun dışında herhangi bir sözün, çirkin sözün, yanlış bir konuşmanın, dedikodu, fitne, iftira, hiçbir şey.